أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Allah'ım, seni zikretmek, nimetlerine şükretmek ve sana en güzel biçimde ibadet etmek hususunda bana yardım eyle.
Merhaba efendim. Bir Ramazan ayına daha eriştik. Şükürler olsun. Fakat bu senede Ramazan yine böyle Mart, Nisan ayına, yani işlerin, güçlerin çok olduğu bir aya denk geldi. Bu kadar işler, güçler arasında acaba gerçekten rahatlıkla oruç tutabiliyor muyuz, tutamıyor muyuz? Meselemiz bu. Geçenlerde sosyal medya hesabında gördüm ben. Bir kişi namazla ilgili şöyle bir açıklama yapmış. Her insanın bu kadar çok yoğun olduğu, işlerinin çok fazla olduğu bir dönemde kim beş vakit namaz kılabilecek? Artık bunları bırakın gibisinden bir şeyler söylemiş. Bu söylentide bir haklılık payı var mı acaba? Şimdi gerçekten şöyle hayatımıza bir baktığımız zaman, kendi hayatımıza da bir baktığımız zaman sürekli bir kovalamaca, sürekli bir koşturmanın içerisinde olduğunu, kendimizin, başkalarının sürekli böyle olduğunu görüyoruz. Bir işi bitiriyoruz, hatta bazen tam bitiremiyoruz. Sonra yeni bir iş başlıyor, onun ardından başka bir iş başlıyor. Neyi ne zaman tamamlayamadığımızı, tamamladığımızı hiçbir şeyi anlayamıyoruz. Herhalde modern hayatın en önemli özelliği bu. Vaktimiz çok fazla fakat hiçbir şeye tam olarak yetişemiyoruz.
Aslında vakit nasıl fazlalaştı? Hayatımıza teknoloji girdi. Eskiden bir insanın kendi mahallesinden iş yerine gitmesi için bazen yaya olarak, bazen bir merkep üstünde uzun bir süre gitmesi gerekiyordu. Şu anda motorlu vasıtalar var. Bazen uzun mesafeleri çok kısa sürelerde alabiliyoruz. Onun haricimize evimize elektronik eşyalar geldi. Artık oturduğumuz yerden bütün halılarımız, salonlarımız süpürülüyor. Bu büyük bir vakit demek. Çamaşır ve bulaşıkla insanlar uğraşmıyorlar. Aynı şekilde iş yerlerinde makineler çalışmaya başladı. Robotlar çalışıyor. İş saatleri kısaldı. Eskiden 16 saat, 12 saat çalışan insanlar artık günlük 8 saat çalışıyorlar. Haftalık 40 saatlik bir çalışma söz konusu. Peki buna rağmen gerçekten boş vakitlerimiz azaldı mı? Şunu görüyoruz. Bazı insanlar belirli bir mekanda durmuyorlar. O bir gerçek. Ama günde 12 saat, 16 saat bilgisayar başındalar. Ya da bir takım kayıtlar tutuyorlar, bir takım telefon görüşmeleri yapıyorlar. Yani gerçekte teknoloji bize çok fazla vakit kazandırmadı. Ama herkes böyle yoğun değil. Yani onu da biliyoruz. Bazı insanlar var, akşam 5 olur, iş yerinden çıkar, ertesi güne kadar hiçbir şeye bakmaz. Fakat onların da bu boş zamanlarında ilgilenmeleri gereken şeyler var. Nedir? Mesela bir sosyal medya hesabı varsa onunla ilgilenmek zorundadır. Takip etmesi gereken bir dizisi veyahut bir filmi vardır. Ya da sürekli indirimler var alışveriş sitelerinde. Sürekli bunları takip etmek gerekir. WhatsApp gruplarına cevaplar yazmak gerekir. Öyleyse esasında hiç kimsenin vakti yok. Vaktimiz çok fazla ama biz şu anda hiçbir şeye yetişemediğimizi hissediyoruz. Peki bu koşturmaca, bu şekilde uğraşmak bize bir takım zararlar getiriyor mu? Yani hayat böyle daha güzel değil mi diye sorabiliriz. Belirli bir yaş grubunda insanlar bundan bir haz alabilirler. Bundan memnuniyet de duyabilirler. Ama belirli bir yaşın üstüne çıkan insanlarda artık bir yorgunluk başlıyor. Dolayısıyla bu modern koşturmaca hayat tarzının hem bedenimize, hem beynimize, hem de psikolojimize zararları var. Mesela biz sürekli koşturuyoruz ama koşmuyoruz, yürümüyoruz. Gittikçe kilo alıyoruz. Buna bağlı olarak hastalıklarımız artıyor. Artık tansiyon dediğimiz şey, şeker dediğimiz hastalık her insanda görülebilen hastalıklar haline geldi. Belirli yaşın üzerinde olup da hap kullanmayan insan kalmadı. Nörolojik açıdan baktığımızda uyku problemleri yaşıyoruz.
Uzun süre uykuya dalamıyoruz. Dikkat problemlerimiz kendisini gösteriyor. Arzu etmediğimiz, mani olamadığımız tikler gelişiyor. Sebebi nedir? Çünkü gece uyumuyoruz. Halbuki Allahu Teala Furkan suresinde şöyle buyuruyor. Biz yatıp uyumanız, dinlenmeniz için geceyi size bir örtü yaptık. Artık gece ve gündüz birbirine karıştı. Dolayısıyla bu hem bedenimizi hastalıklara açık hale getirdiği gibi hem nörolojik anlamda pek çok problemin ortaya çıkmasına sebep oldu. Onun haricinde psikolojik problemlerimiz de artıyor. Gittikçe daha kaygılı bir hayat içerisindeyiz. Depresyon vakaları daha da fazlalaşıyor. İnsanlar hep bir tatminsizlik içerisinde bir yerlere yetişemediklerini, bir takım şeyleri yapamadıklarını düşünüyorlar. Öyleyse ne yapmamız lazım? Biraz durup kendimize bakmamız lazım. Malum doktora gittiğimiz zaman, benim de her zaman karşıma çıkan bir olaydır bu. Doktor soruyor, bu hafta ne kadar yürüdünüz? Hiç. Yürümeye vaktimiz yok. Aynı şekilde belki şunu da sormak lazım. Bu hafta bütün işi gücü bir kenara bırakıp kendinize sadece düşünmek için böyle bir bahçeye, bir çiçeğe ya da gece yıldızlara, aya bakmak için ne kadar vakit ayırdınız? Hiç. Çünkü o kadar çok işimiz var ki bunları yapmaya vaktimiz yok. Peki bu durumda mental sağlığımızı, beden sağlığımızı, ruh sağlığımızı korumak için ne yapmamız gerekiyor? Artık yavaşlamamız gerekiyor. Çünkü vücudumuz birey olarak, toplum olarak bu tempoyu kaldıramıyor. Bakınız, yakın dönemde yeni bir kavram ortaya çıktı. Sakin şehirler. Hayatın hızlı akmadığı, trafiğin çok olmadığı, insanların büyük bir telaş, koşuşturma içerisinde olmadığı bir takım yerler, şehirler tespit ettiler. Korkarım ki onlar da bir süre sonra sakin şehir olmaktan çıkacak. İşte bütün bu hengame içerisinde modern dönemde ister istemez tatil denilen bir kavram ortaya çıktı. Eskiden tatil diye bir şey yoktu. Çünkü yaptığımız iş aynı zamanda bizi dinlendiriyordu. Ama şu anda dinlenemiyoruz. Bundan dolayı hafta sonu tatilimiz var. Cumartesi veyahut pazar tatillerimiz var. Fakat bu tatilleri bazı insanlar kullanmıyorlar. İşlerinde çalışmaya devam ediyorlar. Çalışmasalar bile bu insanlar O güya hobi faaliyeti dediğimiz ama bizi esir eden bir takım işte alışveriş sitelerini takip etme, sosyal medya hesaplarına takip etme gibi işlerle uğraşıyorlar. İşte bu durumda devreye örneğin bayramlarımız giriyor. Mesela Ramazan bayramı, Kurban bayramı olduğu zaman artık mecburen bütün işlerimizi biz bırakmak zorunda kalıyoruz. Bırakmamız gerekiyor. Ya da yıllık tatiller devreye giriyor ama herkesin yıllık tatil kullanmadığını biliyoruz. Peki kurtuluş yok mu? İşte burada ibadetler devreye giriyor. O konuşmamın başında söylediğim bu kadar yoğunluk içerisinde insanlar nasıl beş vakit namaz kılacak sorusunun cevabı da bu. Esasında Allahu Teala bu beş vakit namaz ile bize bir taraftan kulluğumuzu hatırlatırken diğer taraftan da modern dünyada yavaşlamamız gerektiğini hatırlatıyor. Günün en hızlı vakitlerinde bile, öğlen ve ikindi vakitlerinde bile bizim her şeyi bir kenara bırakıp abdestimizi alıp kafamızdaki bütün düşüncelerden uzaklaşıp namaza durmamız gerekiyor. Aynı şey Ramazan için geçerli. Bakınız, Ramazan'da ne olur? Fiziki aktivitemiz yavaşlar mecburen. Çünkü açlık bizi buna zorlar. Ama aynı zamanda bütün toplum yavaşlar. Toplum kendine döner. Kendini dinlemeyi, tabiatı dinlemeyi, Rabbini dinlemeyi arzu eder, ister. Dolayısıyla ibadetlerimiz her ne kadar Allah tarafından emredilen metezori bir takım kurallar gibi görünse de bugünkü modern dönemde baktığımızda bunların birer rahmet olduğunu kolaylıkla anlıyoruz. Ancak sözlerimi şöyle bitireyim. Herhalde bu dünyada kendisini en fazla kandıran varlık, belki de yegane varlık insanın kendisi. Biz namaza durduğumuz zaman hala kafamızda çekler, senetler devam ediyorsa o namaz fonksiyonunu icra edemez. Ramazan geldiğinde hala biz işlerin, güçlerin arkasından eskisi gibi koşturuyorsak Ramazan da amacını bulmaz. Elbette ekmek kazanacağız, işlerimizi yapacağız. Ama belki biraz sosyal medya hesaplarını kapatabiliriz. WhatsApp gruplarından biraz uzaklaşabilir. Kur'an'ımızı açar, hatimlerimizi yapar, cüzlerimizi okuyabiliriz. İnsan ancak bu takdirde mental açıdan, zihinsel açıdan ve hatta genel manada bir toplum olarak belirli bir rahata erebilir, bir çeşit terapi görmüş olur. Dolayısıyla Ramazan'da şunu istirham ediyorum, başta kendimden ve sizlerden biraz yavaşlayalım. Biraz bazı meşgalelerimizi bir kenara bırakalım, Rabbimize yönelelim. Bu bizim kendi sağlığımız açısından da en uygun davranış olacaktır. Allah oruçlarınızı kabul etsin.
Melullenme deli gönül, gez bir zaman gör nice olur. İndir tahtını yüceden, yık bir zaman gör nice olur.
Şehri Ramazan mirevet, dem sazan gamlar mirevet. Ah elveda, vah elveda, mah Ramazan elveda. Dared yakin azmimi sefer.
Daret yakin azmimi sefer.
Ah elveda,
Vah elveda,
mah Ramazan elveda. Ah elveda,
vah elveda.
mah Ramazan elveda. Ah ez hicranı dostan, minalet kuhi bostan. Ah elveda, vah elveda, mah Ramazan elveda. Tarik şod ez gam o kamer.
Tarik şod ez gam o kamer.
Ah elveda,
Vah elveda,
Mah-ı Ramazan elveda. Ah elveda.
Vah elveda.
Mah-ı Ramazan elveda.